Video mükemmel olsun arkadaşlar. Hiç sıkıntı değil. Evet, o ekranın gidip gelmesi hiç sorun değil. Evet, niye geliyor onu da anlamış değilim ama. Kahvaltı yapacağız hadi. Bütün büyüyü bozduk. Onu bırak bir. Bırak o kapağı. Salataya tuz. Şeye tuz ve işte şöyle bir. Bunu yer miydiniz arkadaşlar böyle biberli biberli. Yumurtalı yumurtalı bir şey bir şeyle. Kahvaltı. Kahvaltı. En iyi öğün. En iyi öğün kahvaltıdır diyenler yorumlara bir yazsın. Kalp atacağım. Üzeri takmış. Bakalım gidip gelme sorunu ne acaba? Bakalım düzelteceğiz. Ben hala gidip geliyorum. Panorama neydi?
Efe reçeli unuttum.
Oh! Lan! Panorama istemiyorum. Unuttuk. Acaba Fanta mı içsem yani bir önceki vlogda gösterdiğimi, yoksa çay mı içsem? Fanta, çay. Şimdi çayın değeri farklı, Fanta'nın değeri farklı. Ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak? Fanta mı çay mı? Fanta mı çay mı? Fanta mı çay mı? Fanta mı çay mı?
Gitti suluk. İdare ederdin diyordum.
Sen niye onu zaten çamaşır makinesi, çamaşır ne, bulaşık makinesine koyuyorsun?
Canım sıkıldı. Yıkanası
Arkadaşlar onu bir önceki vlogda hatırlarsınız, çamaşır makinesine ya da çamaşır makinesi, bulaşık makinesine koy, bulaşık makinesine koymuş ve haline bak. Götü büyümüş. Ben çay içeceğim galiba. Bu ekrana gidip gelme sorun ne ya? Bu Astık Ranger'da da bir sorun yok. Var aslında da. Ondan gidip geliyor. Normalde böyle kameranın gidip gelme sorunu yok ki. Her neyse bunu böyle de izlersiniz siz. Çayı içerken göstersem acaba la kendimi? Dönmedi. Döndü. Normalde yüzüm biraz daha uzun gösteriyor. Şöyle biraz uzaktan tutayım. Ne? Evet, çayımız şekerli mi? Hayır, şekerli değil. Ekran gidip gelmesi onun şimdi. Bundan mı bakıyor acaba ya? Bu neyse artık işte. İşte 8 yap. Tamam. Oh, bu ne ya? Bu ne? Evet, bir şey de değişmedi aslında. Tam gözüm istiyorum bak. Gidin. Tam gözüm. Bak tam gözüme odaklayacağım şimdi. Oha.
Ya. Bunu acaba her neyse. Şeker var mı? Kendi şekerimi kendim koyarım. Gösteriyorum hatta, biraz uzak gözüküyor ama. Çay ılık mı sıcak mı?
Soğusun biraz. Sıcak içemiyorum artık.
Bu ne ya?
Küçük çocuklar suya.
Ben su koyacağım demedim ki.
Daha düne kadar küçük kaşıkla yemek yiyordu.
Ne? Ne kadar nasıl oluyor?
Neyle yiyordun kaşık? Büyüye başla dediğimde zor başladım.
Daha dün mü başladın büyüye?
Ne zaman? Ortaokula giderken daha küçük kaşıkla yiyordum.
Yo.
Hadi be.
Yo. Ortaokula giderken ben büyük kaşık yiyordum. Hadi be. Yüzünü göstereyim mi videoda? Gösteriyorum. Ama kim tanıyacak seni? Annem alt üstü. <laughs>
Baban kalkamadı.
Tipini görsünüz var ya şu an. Çok isterdim ama maalesef tipini görmemi istemiyor. Gidip kaldırayım mı? Arkadaşlar. Kaldırayım mı? Çayımız hazırlanıyor şu anda. Kuşun ses duydunuz mu lan? Ne biçim bağırdı? Önceki evde bu kadar bağırmıyordu. Önceki evde bir dahaki bölümde kuşu aldıklarımızı göstereceğim. Pet shop falan da gireceğim ben çünkü. Anne. Anne.
Bugün de bunlar boşalacak. Bitti sayılır. Çamaşırlar da kaldı bir tek.
Aynen. Evin her taşındık arkadaşlar. Yani bir 3 gün sürdü. Ya da 2 gün mü sürdü?
Çabuk yerleştik.
Çabuk yerleşmişiz. Aslında annem söylüyordu birkaç ayda yerleşiriz diye ama 3-4 gün sürdü. Hatta kısa kaldı bile. 2 günde kutuları boşalttık. Hatta 2,5 gün oluyor bu kutuları boşaltacağız. Değil mi? Bir de çamaşırlar kaldı. Çamaşırların yarısı zaten benim odada.
Yani benim çamaşırlarım çoğu şey oldu. Düzeltildi. Yani yerleştirildi. Bakalım bir sorun çıkmadan da önceki çok sıkıntı. Yani önceki evde rütubetleri göstermiyordum. Bu evde rütubet bile yok. Duvarlara bakın, tertemiz. Hani kesin diyorsunuzdur belki kesin bu evde rütubet vardı, siz onun üstünü boyadınız. Yok. Önceki evde rütubet boyasak bile üstüne doğru su geliyor ve rütubet devam ediyordu. Bu evde öyle bir sorun yok. Hani rütubet bir gün oluşuyordu çünkü evde. Şu anda 2-3 gündü ve daha deminki vlogda gösterdiğim gibi hiçbir şekilde bir video, hani hiçbir şekilde rütubet görmediniz.
Sen nereye kadar indin?
Ha? Ta çöpün oraya kadar indim videoda.
Gördüler seni.
Kimler?
Kimse.
Yo.
Ne yapıyor ki demişlerdi.
Dışarıda kimse yok ki zaten. Bu apartmanda dışarı çıkan millet, gelen millet yok. Önceki yerde baksak bir sürü gezen vardı. Ve evin önünde oturan vardı. Şu anda çok da yok evin önünde oturan. Bir de sinekle. <laughs> Yesim geldi lan. Çay alayım. Şöyle göstereyim. Bu mu uzun, uzun gösteriyor anlamadım. Çayım. Bakın. Çay kaşığını göreceğim. Bak üstten de kırılmış, tam gözükmüyor ama çünkü tam yanlış yayında çıkıyorum. Bak çay kaşığı kırıldı şu an bak. Çay kaşığı iki tane oldu ne deyin. Şey mode bak. Bak. Hop. Hop bak. O şu çaya bakın bak. O tam yuvarlak, bir de bunun üstüne bakın bak. 6 gen mi 12 gen mi ne? Galiba bu 22 gen. Kaç gen la bu? Bu tek tek saymak çok uzun sürecek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yok sayamam. <laughs> 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
Aynamı nereye asacağız?
Ha? Duvara ya bir vidayı sokuşturacağız.
Yok yok. Yatağın kenarına masalım.
Şuş. Olabilir.
Ayak izini alacağım.
İşte.
Ha, oraya gidiyorum. Sen niye tuşluyorsun? Başka ne yazacağım?
Bir de şey lazım.
Ya da deri sehpanın üstündeki duvara.
Hangi aynayı? Bir dakika, hangi aynayı? Hangi ayna?
Evet, çok komik. Aynam aynam diye diye geldin ya.
La ayna ben adama asacağım.
Nereye asacaktın?
He, sen benim odadaki siyah sehpayı diyorsun. Ben salondaki beyaz sehpa dedim sandım. <laughs> İki yere sehpa alınca biri beyaz biri siyah, bir de aynı deri sehpa. Birinin hissiyat daha farklı, birinin hissiyat daha farklı. Ondan yeni söylüyorum ama. Ben de çayımdan bir yudum alayım.
Ne? Çok yudum alacağımızı sanmadınız değil mi? Babam kalkmadı. Anne babana geliyor mu çarşıya? Bizimle. Babam.
Yok.
He.
Büyük babam gitti bugün. Gece gelseydi gelirdi.
Sabah geliyor.
Ondan da bir günde onunla gideriz. Çaycuma'ya.
Ha, şimdi ne olduydu ocakta? Bir şey düşmüş diyorlardı. Arkadaşlar, kahvaltıyı yiyinceye kadar ben bu videoyu çekeceğim.
Şu an canım sıkı, şunun tadına bak.
Ya annem illa şu yumurtanın tadına bakmadığı için bana kızdı. Bu güzel midir lan?
Beğenirsen döverim ama.
Ne? Beğenirsen niye dövüyorsun beni? Tabii ben senin yüzünü gösteriyorum. Hadi YouTube'da senin yüzünü göstereceğim. Beğenirsem niye dövüyor acaba beni? Hayır. Bak beğenirsem niye beni dövüyorsun? Ha? Niye? Beğenirsem niye dövüyorsun beni?
Yemem dediğin de onun için. Ve beğeneceğine eminim.
Beğenmezsem?
Bir kere soğanın tadına bak.
Tamam. Ben sonra sana. Bir düşüneyim. Annem böyle dediğime bakarsa <laughs> anladı bir şey diyeceğimi de. Ne diyeceğim sence?
Beğenmedim diyeceğim.
Emin misin?
Beğendin mi?
Biraz.
Soğan çok güzel tadı. Ben de çok beğendim.
Arkadaşlar ben bu yumurtayı yiyene kadar video çekeceğim. Bu çay içine kadar video çekeceğim. Bu tabaklardaki her şey bitene kadar video çekeceğim. Hem de yediğimi şapır şapır sizin karnınızı acıktıracağım. Siz de o evde ben yemek yerken siz de yemek yiyiniz. Yiyorsunuz mu şu anda yemek? Yiyorsanız adamsınız. Hiç senin yüzümü gösterirken o kapamayı soldu ya. Sinir oldum. Hı.
1 milyar tablet var.
Bir de bakayım. Göremedim çünkü uzaktan. Benim tabletimi onu yaptırırım.
Düşecek telefon oradan.
Yok yok. 1T 10 2020 tablet Wi-Fi 2 MP ön kamera, 2 MP arka kamera, 480 mAh batarya, 2 yıl garanti, 10 IPS ekran, 32 GB dahili hafıza ve 2 GB RAM. 17-27. Aldın aldın 8 Eylül Perşembe. Bugün ayın kaçı?
Ya ben süpürem şurayı bir.
Bugün 6 Eylül. 2 ay sonra yok. 2 gün sonra mı geliyor? Hani 2 gün sonra geliyor. 2 gün sonra şu tablet geliyor.
Şuraya bak.
A101'lere.
Okuyabiliyor musunuz bu yazıları? Odaklı kamera. Benim yüzümü görmesin. Odaklamıyor. Odaklasa göstereceydim. Bu arada yumurta güzelmiş lan. Siz de annenize bu yumurta yaptırın.
Bellek gözü bu ne?
Göremiyorum ki buradan. He, hafıza flash bellek bu.
Var mı senin?
Benim yok. Babam alacaktı üstelik. Neymiş bu? 128 GB çüş.
Bu kadar gerekmiyor.
128 nasıl gerekmiyor la? Ben bunu neler yapalım lan arkadaşlar? 128 GB. Şuna bak. USB bellek evet, OTG desteği olan cihazlar ile uyumludur. OTG ne ya?
Yemeğin yat yemeği.
Bir dakika dur. 2 yıl garanti 119. Yok, pahalıymış. Başka ne var? Oo, ben bunu istiyorum. Ama benim var ki. Şuna bak. Anneme göstermeli miyim? Bu neymiş?
Efe şu telefonumu ver.
Al Reder telefon.
Senin de mi Reder?
Benim Reder değil, benim LG G4.
Akıllı saat ver 149.
149 iyiymiş. Alalım mı? Ha?
Şimdi benim o 149 liraya dair ihtiyacım var.
O da doğru. <laughs> Benim 15 lirayla Pet Shop'tan bir şeyler alacağım ama yalnız.
Sinek koruyucu lamba çıkmış bak.
Göremiyorum.
Of. Senin Instagram'ın yok mu?
Yok.
Yükle.
Yüklenmiyor.
Niye?
Hat lazım. <laughs> Allah, o yüzden alıyorum elimden. Normalde yüklerim. Tabi Instagram hesabı açarım. Bunlara bakmam ki. Aslında bakarım alacaklarıma. Tek ampul. LED ampul, sinek kovucu ampul. Çüş, ben bunları nasıl sokacağım? Şu alttaki yazılara bak. Tamam. Bu ne? Heh, şöyle bir kamera lazım işte bana. Bak şöyle. Bunun daha değişik bu kameralar. HD kamera. Ha, bu bilgisayar kamerasıymış. Tamam. 1080p Full HD. Ha tamam. Ben de kamera alacağım arkadaşlar tabi. 1000 2000 lira falan. Bulabilirsem tabi. 1000 2000 liraya falan kamera bulabilirsem çok iyi. Bakalım Pet Shop falan bulursam Pet Shop'a da gireceğim. O ne? Ha, bebekler için.
Ne? Size de işte ağzını şapırdatmadınız mı? Buna öyle bakmayın. Yumurtayı beğenmem beğenmem diyordum mu? Alamıyorum.
Al bak bizim gardırop. Yatak odası.
Lan çok şeyde düştü. Çok küçükmüş bu.
Altı kapaklı.
Ha, o zaman küçük değilmiş. Bu nasıl altı kapı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dur bakıyorum. Evet, dur. Oha, içinde de çok yer varmış lan. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9. Uy. İşte bak 9 bölüm. Arkadaşlar ben dandik dedim de baya bir yer kalmış. Gözüm kırmızı. ASMR yapayım mı? Oh. Oh. Ben bir videoyu bir turda bitireyim. Çünkü telefon şarjı azaldı. Ben şimdi orada nasıl video çekeceğim? Her şey arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşçakalın.